Çok küçük ya. Üzüldüm. Küçücük. Baksana Molly. Bende ne kadar büyük var. Ne var? Vay canına. Aynen öyle. Baksanıza. <laughs> Bu ne böyle cidden mi küçücük bir şey? <laughs> Çok komiksin. Hiç de komik değil. Neyse bence bu da lezzetli olacak. Çok iyi. Hadi hadi çok komiksin. Baksana küçücük. <laughs> Ay ne kadar tatlısın. Hadi bırak oynayayım ben de. Yeter dedim. Yeter. Aa, tamam tamam bırak. Ah delirmiş ya. Ah parmağım. Aa, lollipopum gel buraya. Ne kadar lezzetlisin. Ama dişlerimi kıracağım. Of ya. Biliyorum onu kıracağım. İşte böyle. Paramparça olacak. Tamamdır. Şimdi ise yiyebilirim. Ne kadar lezzetli. Nefis. Pekala. Ben bitirdim. Hadi başla. Aa, pekala onunla ne yapacağım? Çekiç mi? Hayır, ihtiyacım yok. Balyoz tam gereken. Al bakalım. Sana ne kadar çaba sarf etmem gerekiyor ya. Ah, kocaman. Hadi paramparça ol. Biraz daha kaldı ve son darbe. Oh, yoruldum. Şimdi yiyebiliriz kızlar, hadi. Nefis. Çok lezzetli bir lollipop. Aynen öyle, çok iyi. Ah, ne kadar sevimli bir balık. Baksanıza. Aa, vay be. Gerçekten kocaman köpek balığım var. Aynen öyle. Aman tanrım. Baksanıza çok eğlenceli görünüyor. Benim kocaman köpek balığım var. Kızlar ilk ben başlıyorum. Hadi tamam. Şimdi tadına bakacağım. Lezzetli. Leziz ama yeterli değildi. Peki sen başla. Aynen öyle. Peki onu nasıl ısıracağım? Bu ne böyle? Hiç ısıramıyorum. Seninle ne yapmalıyım? Olmuyor.
Bana yardım eder misin? Onu yırtalım. Hadi çek. Tamamdır, biraz daha. Aa! Aman tanrım, umarım iyidir. Ama kuyruğu bana kaldı. Ne kadar da lezzetli oldu. Ay. Aa, kafam, bu ne böyle? Ah, bu benim mi şimdi? Aa, ne var? Aslında o benim. Onu buraya ver. Sen kendinkini yedin artık. Of ya. Hadi sen de başla. Tamamdır. Evet gerçekten çok sert. Ama şimdi ben onu paramparça yapacağım. Hadi başlayalım. Ne kadar korkunç. Ben süper bir ninjayım. Ve keskin baltalarım var. Onu parçalara ayırıyor. İşte şimdi mükemmel oldu. Baksanıza ne kadar tatlı dilimler. Şimdi ise tüm parçaları direkt ağzıma gönderiyorum. Gerçek bir ninja gibi davranıyorum. Hadi yakalayalım. Ha? İlk tanesi yakalandı. Şimdi hepsini yakalayacağım. Vay canına, ne kadar akıllıca oldu. Aferin. Teşekkürler kızlar. Ben harikayım. Küçük ama çok acı. Oh, orada daha fazlası var. Bu ne böyle? Acı mı? Olamaz. Evet, ben gerçekten bunu yemeli miyim? Bu çok fazla ama korkuyorum. Ah Chloe, önce sen başla. Ben mi? Hayır ama istemiyorum. Aman tanrım, bunu nasıl yiyeceğim? Aa, bu çok acı. Hissediyorum. Ah, berbattı kızlar. Şimdi sen. Hayır ama istemiyorum. Bekle. Yangından korunmalıyım. Hadi. Aynen öyle. Doğru bir seçim. Bunu yemeye hazırım. Tamam. Deneyelim.
Aa, felaket. Ne kadar acı bir şey. Aa, su gerekiyor. Aa, teşekkürler. Böylesi daha iyi. Şimdi senin sıran. Hadi bakalım. Tamamdır. Ben başlıyorum. Ben güçlüyüm. Aa, Chloe, bu kadar önceden mi? Yapma. Aa, ne var? Yani tamam. Pekala, hadi devam edelim. Hadi dur. Yapma şunu dedim. Önceden gerek yok, tamam mı? Bekliyorum, tamam. Aslında lezzetliymiş. Ama acıyı hissetmeye başlıyorum. Ah, ve çok yoruldum. Aman tanrım, başlıyor. Yanacağım, su gerekiyor. Pekala, bekliyorum. Hayır, bekleme artık, suya ihtiyacım var. Aa! <laughs> Ejderha resmen nasıl da yanıyor. Belki yardım etmeliyiz. Ya daha erken. Yanıyorum gerçekten. Aa, bitti mi? Ama şimdi geç oldu. Yardım etmekten her zaman mutluluk duyarız. Aferin, aferin. Çok iyisin. Gerçekten herkesi kurtardım. Aa, bu çok küçük ama. Görünüşe göre ben bir şey yapamam bununla. Vay be. Baksanıza, bu çok güzel değil mi? Ne? Bende dev bir sakız var ve hepsi benim. Chloe, hadi sen başla. Ye artık bu küçücük minicik sakızı. Peki ya gülmeyin. Küçük ama lezzetli eminim. Hadi onu çıkaralım oradan. Aa, çok tatlı bir şeye baksanıza. Çiğniyorum. Baksanıza şimdi baloncuk çıkacak. Şişirdim. Gördünüz mü? Aa, baloncuk mu? Göremiyorum. Aa, bekle bir saniye. Al, büyüteçten bak. Aa, gördüm şimdi. <laughs> Büyüteçle küçücük bir şey ya. <laughs> Çok komikti. Tamam neyse. Şimdi ben sana baloncuk neymiş göstereceğim. Leziz şey. Hadi çiğneyelim. Ve işte baloncuk şişiriyorum. Bak, işte bu baloncuk, öğren. Aa, evet, kocamanmış. Ne var Diana? İkiniz de bakın. Ne yapacağımı şimdi? Vay canına, ne kadar kocaman bir sakız. Evet, onu ısıracağım böyle. Çok çok lezzetli ve bir sürü.
Ah leziz, çok yumuşak bir sakız. Baksanıza. Ah, bunu sonsuza kadar yiyebilirim. Çok tatlı ve çok eğlenceli. Ve şimdi onu böyle saracağım. Ve sarma şeklinde yiyeceğim. Çok eğlenceli bence. İnanılmaz bir şeydi. Ve son parçayı yedikten sonra tabii ki baloncuğu şişirebiliriz. Baksanıza şuna. Oo, çok büyük bir balon. Bu güvenli değil. İşte böyle. Gerçekten lezzetli bir şeyle başlamayı öneriyorum. Bu bir kokteyl olsun. Şimdi Kate için öyle bir kokteyl yapacağım ki yerinde oturamayacak. Kazanım ve eski tarifler olan kitabım nerede? Bunların hepsini her gün yanımda taşımam iyi oldu. Pekala, solucanlarla kokteyli hazırlamaya başlayabiliriz. Sonra kokteyli hamam böcekleri ekliyoruz. Ve tabii ki yeşil sümük. Ama hepsi bu kadar değil. Çok güzel görünüyor. Tam gereken. Ama hepsi bu değil söylediğim gibi. Mutlaka bütün bir balık eklemeye değer. Ve kemikleri onun içmekten alıkoymasın diye hepsini öylece atacağız. Ortaya çıkan kokteylin iyice karıştırılması gerekiyor. Ne iğrenç bir şey. Ben ne düşünsem? Tabii ya. Neden Kate'in en sevdiği sodaları birleştirmiyorum? Sprite, Fanta ve kola. Tam olarak ihtiyacımız olan şeyler. Hepsini atıyoruz. Ve karıştırıyoruz. Tüm içecekleri portatif buzdolabımda sakladığım için çok şanslıyım. Şimdi çok soğuk. Evet, çok lezzetli. Ay, pardon. Bu kokteyllerin ne kadar lezzetli olduğunu bir başka göstergesi. Geriye kalan pipet eklemek. Evet, kokteyl yapmayı hiç bilmiyorsunuz. Herhangi bir normal kokteyl sütle olur. Sütü dondurmayla karıştırmanız gerekiyor ve sonra her şeyi çırpıyoruz. Evet, gerçekten çok lezzetli bir şey olacak. Gerçek bir gökkuşağı neredeyse hazır. Ve üzerine krem şanti ve tabii ki tam gerçek bir gökkuşağıyla. Onu sadece çizmeliyiz ve sonra beklemeliyiz. Hazır. Eminim bu kokteyller de çok havalı görünecektir. Kate, hangi kokteylin en lezzetli olduğunu karar vermen gerekiyor. Vay be, bir sürü farklı kokteyl hazırladınız. Belki de en sıradan görünen şeyle başlayacağım. Sanırım Betty'nin kokteyli hoşuma gidecek.
Çok lezzetli. Sanki en sevdiğim tüm gazozları bir kere de içiyormuşum gibi. Geğirme de tam gereken. Bakalım Wednesday benim için ne hazırladı. Aa, neler oluyor? Bunu gören ve hisseden tek kişi ben miyim? Çok garip bir etki. Evet, bu kokteylin tadı da iğrenç resmen. Geriye kalan şefin benim için ne hazırladığını anlamak. Gökkuşağı kokteyli çok havalı görünüyor. Tadı da öyle. Bu harika gökkuşağı şeklinde atıştırmalık fikri dahice resmen. Teşekkürler, tebrikler.
Teşekkürler Kate. Kazanacağımı biliyordum.
Şimdi her birinizin benim için bir burger hazırlamasını istiyorum.
Daha kolay bir şey olamaz. Pirzoladan başlamalıyız. Asıl önemli olan abartmamak. İşte böyle hazır olmalı. Ha! Wednesday, neden yakıcıya ihtiyacım var?
Sadece pirzola kızartmanın kendi yöntemim var. Neden bu kadar zorlaştırıyorsun? Ekmek kızartma makinesi var ya. Vay canına. Böyle işte içine sokuyoruz. Sadece beklemek kaldı. Vay be, şef zaten sebzelerle ilgileniyor.
Tabii, çünkü burgerin sulu olmasını ve her sebze parçasının taze olmasını istiyorum. Lüks burgerimi toplamanın zamanı geldi. Bunu yapmak için sosları bir somunun üzerine döküyorum. Sonra pirzola koyuyorum ve sebzeler. Ve üzerinden başka bir çörekle kapatıyorum. Ama hepsi bu kadar değil. Biraz peynir sosu eklerseniz harika olur. Burger hemen daha lezzetli olacak.
Bravo! Peki ne var bunda yani? En sıradan bir burger. Ama benim yapacağım şey gerçekten övgüyü hak ediyor. Tarif neredeyse aynı. Sadece burgerim kocaman bir siyah örümceğe benzeyecek. Bu kadar harika bir kararı başka nerede gördünüz? Vay be! Peki neden yanmış kokuyor? Aa, bu benim köftem. Tost makinesi şimdi bana pirzolayı ver. Of ya. Şimdi nasıl hamburger pişireceğim? Ya nasıl oldu böyle? Ama neyse, sanırım sebzeler ve peynir durumu biraz düzeltirler. Domatesi kesmek çok kolay ve çok sıkıcı. İşte böyle tam gereken. Ve üzerinden peynir ve ekmek. Harika, hazır bence. Neyse böyle oldu. Böyle ısırarak yapacağım, yuvarlak olacak.
Tadam. Afiyet olsun Kate. Nereden başlasam acaba? Wednesday yine korkunç bir şey yaptın. Aa, Betty ama senden böyle korkunç bir pirzola beklemiyordum. Hayır, bu dehşeti yemeyeceğim. Ve Wednesday'in örümceğini sona bırakacağım. Şef dediğim ilk hamburger seninki olacak. Fena değil. Ama yani oldukça sade bir şey. Ben daha fazlasını bekliyordum. Tamam, örümceğe bakalım. Vay be, onun gerçek olduğunu bilmiyordum bile. Kıpırdama, benden kaçamayacaksın. Yakaladım, seni yiyeceğim. Vay be, Wednesday şaşırdım ama gerçekten çok lezzetli bir burger olmuş. Tebrikler. Yes. Bu sefer benim için bir turta hazırlayın. Umarım bununla başa çıkabilirsiniz. Deneyeceğiz. Yardımına ihtiyacım olacak. Hamuru ez. Tamam. Başardın. Şimdi onu birlikte oklava ile açacağız. Şimdi hamuru gerekli şekillere ayırmanın zamanı geldi. Yine de yardımına ihtiyacım var. Şimdiden çok havalı görünüyor. Bu elleri lezzetli çilekli şurupla doldurmanın zamanı geldi. Kana çok benziyor bu arada.
Ay korkunç. Ben kesinlikle böyle bir şey yemezdim.
Nedenmiş o? Bunlar sadece yenilebilir eller. Bence çok lezzetli görünüyorlar. Pekala, turtamı fırına götürmenin zamanı geldi. Sonra Kate'in ne söyleyeceğini göreceğiz.
Sanırım daha klasik bir tarifle turta yapacağım. Başlangıç neredeyse bir milkshake tarifiyle aynıdır. Dondurmayı boyamamız gerekiyor ve hepsini iyice karıştırmamız gerekiyor. Ortaya çıkan karışımın biraz eritilmesi gerekiyor. Ama önce iyice karıştıralım. Tamamdır, böylece daha az kalın oldu. Çünkü sonra onu turtanın katmanının üzerine süreceğim. Her renkli katman arka arkaya uygulanır. Ve son olarak biraz daha krem şanti ve tabii ki renkli pasta süsü eklememiz gerekiyor. Böylece pasta daha da parlak olur.
El yapımı turtam. <laughs> Bence komik bir kelime oyunu oldu. Neredeyse hazır. Geriye kalan tek şey fındıklardan tırnaklar yapmak.
Aha, anladım. Bu kitap turta tarifini çok ayrıntılı olarak açıklıyor. Yani benim bile hala kazanma şansım var. Önce hamuru hazırlamamız gerekiyor. Bunun için un, yumurta ve şeker gerekiyor. Hepsini bir mikserle çırpabiliriz. Ama benim ellerim var. Kullanamıyorum onu. O yüzden ellerimle yapacağım. Neden olmasın? Hazır. Sonra ne ekleyeceğimize bakalım. Aha, kitapta reçel zamanı geldiğini söylüyor. Of, çok lezzetli olacak. Çilekli reçel. Hey, vücutsuz korkunç el. Ne istiyorsun? Kitabımdan defol git. Tarifi görmemi engelliyorsun. Aa, pekala, pastayı fırına koymanın zamanı geldi. Of, neredeyse hazır. Bekliyorum. Kazanmak şansım. Belki ben şef olmalıyım. Ya yeteneğimi hissediyorum. Peki neden yanmış kokuyor? Muhtemelen dışarıdan geliyordur. Aa! İyi ki gelmişim. Aksi takdirde böyle bir eğlenceli kaçırırdım. İşte benim turtam burada. Ay, Betty, çabaladığına inanıyorum ama bu kömür yığınını yemeyeceğim. Ama şefin bu güzel pastasını seve seve yiyeceğim. Vay canına. Kesildiğinde daha da iyi görünüyor. Vay canına, ne kadar soğuk. Dondurmaya bayılırım. Bu yüzden pastayı da çok sevdim. Wednesday yine garip bir şey icat etmiş. Umarım en azından yenilebilirdir. Bu çok lezzetli. Bu McDonald's'tan turta gibi sanki. Wednesday, bu turu kazanıyorsun.
Çünkü ben herkesten daha havalıyım ve bu gerçek.